Şuna bak, hala yerde sürünüyor.
Of başım ay.
Akşamdan kalma da ondan.
Ertesi gün baş ağrısı olmasa vallahi her gün her gece yirmi dört saat içerim ha.
Ya Duman, senin kendine kastın mı var? Niye kendini bu kadar salıverdin?
Dayanamıyorum artık. Bunaldım diyorum, bunaldım.
Oh. Müşterimdir. Merhaba, buyurun.
Selda Hanım.
Evet.
Merhabalar, ben pastancı Müşfik Bey'in kızıyım. Kendisi biraz halsiz de pastaları almaya ben geldim.
Aa, öyle mi? Nesi var? Geçmiş olsun.
Ee, önemli bir şey değil, mevsim değişikliğinden herhalde.
Arabanız var mı?
Var var, ben pastaları alayım hemen gideceğim.
Tamam, ben paketlemiştim, hazır zaten. Gelin içeri, ben de taşımanıza yardımcı olayım.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Buyurun.
Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aman Allah'ım. İşte arayıp da bulamadığım kadın.
Ah, kediniz mi var? Ne şeker.
Ya öyledir.
Sevebilir miyim?
Sev tabii, sev beni. İzin verin yoksa konuşmam ha.
Ee, yani tabii istiyorsanız sevin. Tabii korkmuyorsanız.
Ah, bu şeker şeyden korkulur mu? Gel bakayım, gel bakayım.
İşte dünyanın en güzel yerindeyim.
Çok şeker.
Ben sonsuza kadar burada yaşamak istiyorum.
Ben bir Ayşegül'e bakayım. Müsaadenizle memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
Tamam.
Ay ne yapacağız şimdi?
Ay canım benim, sev beni, sev. Ne tatlı şeysin sen. Adın ne senin? Ha, adın ne?
Aferin sana.
Ah ulan ah, yaktın beni Ferit. Beni bu genç yaşımda dostlarımdan ayrı koydun. İnsan içine çıkamaz, beğendiğim bir kadına bakamaz oldum be. Ahım var lan sana, bedduam var. Allah seni kahretsin. Bana gelen sana da gelsin Ferit.
Ne bu halin senin böyle? Aa, ay, sen niye dilin pelteleşmiş senin?
Dokunma bana. Rahat bırak beni Selda.
Sen ne iç? Ay Duman sen rakı mı içtin? Sen bunu nereden buldun? Nasıl buraya getirdin? Nasıl içtin?
İstek, azim, sabır. Zor oldu ama başardım.
Oh.
Duman başarır. Duman kafasına bir şey koyduğumu yapar.
Duman bütün bir şişeyi içmişsin ya.
Bir şey daha koy, onu da bitireyim. İşin ucunda gebermek olsa geberene kadar içerim. Bıktım lan böyle yaşamaktan. Gömleğim olsa düğmelerini koparıp yaka gibi araya açacağım ha.
Ay ay Duman gel gel bakayım sen şöyle biraz gel. Hiç iyi görünmüyorsun. Gel şöyle uzan birazcık.
Bırak beni, bırak.
Ay Duman otur bakayım uzan şöyle hatta. Sen hiç de iyi görünmüyorsun. Sana kahve yapayım topla biraz kendini ha.
İstemiyorum ha. Toplanmak istemiyorum. Dağılmak istiyorum. Bırak dağılayım.
Ah Duman. Canım kardeşim benim.
Of of.
Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.